Merhaba, iyi haftalar.
Teşekkür ediyoruz. Faize baktığımızda yaklaşık 10-25 seviyesine gelmiş durumdayız ama dolar TL'de 2.71.50'lerdeyiz. Dolayısıyla buradaki hareketi nasıl yorumladığınızı merak ediyorum. 2.64'lerde kapatıp Perşembe gününü 2.64-2.65 bandında. Bugün yeniden 2.71.50'lere kadar geldik. Ne değişti?
Kura baktığımız haftaya dolar baskılı olarak başladığımızı söyleyebiliriz. İçeride yine önemli makro verileri takip ettik. Sabah saatlerinde tüketici enflasyonu açıklandı ki beklentilerin üzerinde bir veri geldi Nisan ayında. Diğer taraftan imalat PMI endeksi yine sektördeki daralmanın 4. aya taşıdığını işaret ediyor. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerin daha da hızlanmasına neden oluyor kur açısından. Diğer taraftan Haziran'da gerçekleşecek olan seçimlere dair endişeler de sürdüğü için TL'deki satış baskısının arttığını görmekteyiz. Dolayısıyla kurda yine yukarı yönlü yüksek seyirleri görmemiz mümkün önümüzdeki günlerde. Özellikle Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi kur açısından yön belirleyici olacaktır. Dolayısıyla 2.74-2.75 aralığını aşması durumunda kurda 2.80 seviyelerini görmemiz muhtemel gözüküyor. Aşağıda ise 2.70 seviyesi şu an için bizim için önemli bir destek seviyesi 2.70-2.68 seviyeleri. Günlük periyotta bakacak olursak yine daha sakin bir seyir sürmesini, veri açısından daha sakin bir gün olduğu için 2.73-2.70 aralığında çift yönlü bir seyir izlemesini beklemekteyiz.
Işıl, bir de son olarak çok kısaca Euro dolardaki hareketi sorayım. Burada daha aşağısı var mı yok mu? Dolayısıyla aslında geçtiğimiz hafta içerisinde 1.12.80 gördük. Şu an itibariyle bulunduğumuz yer yine 1.11.60 1.11 aralığında gidip geldiğimizi gösteriyor bize. Nereye doğru daha ağırlıklı bir yön beklentisi içindesiniz?
Pariteye baktığımızda aslında Cuma günü itibaren başlayan bir düşüş söz konusu. Dolayısıyla bugün de açıklanan verilere baktığımızda Euro bölgesinin aslında PMI verileri beklentilerin hafif üzerinde geldi. Fakat yine Cuma günkü veriye bağlı olarak dolar endeksindeki hafif yükselişle birlikte parite üzerinde de dolar baskısını görebiliyoruz. Pariteye günlük açıdan bakacak olursak yine 1.11 seviyelerine doğru bir baskılanma söz konusu olabilir. Yine bu seviyelerde dengelenerek günlük periyotta bu seviyelerde bir kapanış gerçekleşecektir. Ancak 1.11 seviyesini aşması durumunda düşüşünü 1.10.50, 1.10 seviyelerini taşıması muhtemel gözüküyor. Fakat yine Euro lehine gelişmelerin devam etmesi, yine zaman zaman FED başkanlarının yaptığı açıklamalar da dolar endeksindeki hareketlenmelere neden oluyor. Yukarı yönde 1.12 seviyesini aşması durumunda yine paritenin yönünü yukarı yönlü 1.13 seviyelerde, 1.13 seviyelerin üzerinde görmemiz mümkün.
Işıl Yıldırım, çok teşekkür ediyoruz sana da aktardığın yorumlar için. Böylelikle bugün için Akıllı Paranın da sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir aramız var. Sonra